Sevgili izleyiciler merhaba. Merve Karakaya ile İşin Rengi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Hikmet Yılmaz. Kendisi heykeltıraş ve çini sanatçısı. Aynı zamanda da küçük hikayeler yazıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım.
Nasılsınız?
Çok sağ olun.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Hikmet Yılmaz. Kütahyalıyım, kırk dört yaşındayım. Çocukluktan beri heykel ve çiniyle uğraşmaktayım. Meslek Lisesi Çini ve Seramik bölüm mezunuyum.
Evet. Ben aslında biraz yaptığınız ee, boyamalardan burada izleyicilerimize göstermek isterim. Siz de burada biraz açıklarsanız taşları boyuyorsunuz.
Evet, deniz taşlarını akrilikte çiçekler çiziyorum.
Evet, çok hoş gerçekten. Dekoratif amaçlı herhalde.
Evet, dekoratif amaçlı.
Burada da niyaleler var sevgili izleyiciler. Bunlar da çok şık gerçekten. Çini desenli.
Bunlara da çini desenleri, farklı fantastik kahramanları akrilik boyayla boyuyorum.
Evet, sizin önünüzde duranlar da oyuncaklar.
Antik oyuncaklar.
Onlar çok ilgimi çekti benim.
Evet, oyuncak tasarımı yapıyorum.
Biraz gösterebilir misiniz? Evet.
Bunlardan ben kırk üç tane tasarladım.
Çok güzel.
Hepsi de benim hayal dünyamda. Çıkış yönüm de benim şeydi, antik dönemde yaşasaydım nasıl benim antik oyuncaklarım olurdu diyerekten.
Evet. Harika.
Ve kırk üç tane farklı farklı şekillerde yaptım. Tekerleklisi var, her türlü var yani.
Son derece dekoratif.
Evet.
Çok güzel duruyor. Elinize, emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Ee, bunun dışında verdiğiniz e, hizmetlerden biraz bahsetmek isterim. Neler yapıyorsunuz?
Ben Kütahya'da Kent Konseyi Sanat Merkezi var. Orada e, seramik atölyem var. Orada bu tip şeyleri tasarımını yapıyorum. Ayrıca evet, gelen öğrencilere falan yapıyorum.
Workshoplar düzenliyor musunuz? Harika.
Engelli öğrencilere, yaşlılara, üniversite öğrencilere çizim ve seramik dersleri ücretsiz olaraktan veriyorum yani.
Ne kadar hoş.
Evet.
Evet, emeğinize sağlık.
Tamam.
Ee, sizi diğer e, Çini ustalarından ayıran özellikler var mıdır?
Çok vardır çünkü özellikle seramikte ben e, tamamen kendi hayal gücüme dayanaraktan üretim yapıyorum. Bir önce hikaye oluşturuyorum, kahramanlarını yapıyorum. Ondan sonra da e, sergilerde anlataraktan sunuyorum.
Evet, çok güzel. Ben de burada sizin küçük bir hikayenizi okumak isterim izleyicimize, müsaadeniz olursa.
Evet, evet, evet.
Anka Kuşu isimli hikaye. Bir zamanlar masal diyarında hayvanlara ve doğaya tutkuyla bağlı bir kral yaşarmış. Bu kral her hayvanı severmiş ama en çok da efsanevi anka kuşunu kalbine yakın tutarmış. Anka kuşu kral için bir dost, diyarın huzuru ve güzelliğinin bir simgesiymiş. Kral, anka kuşuna olan sevgisini göstermek için en sevdiği dağın zirvesinde ona özel bir yer ayırmış. Orası rüzgarların şarkı söylediği, güneşin ilk ışıklarını nazikçe yaydığı bir dağmış. Anka kuşu bu yeri çok sevmiş ve orada kendisi için ihtişamlı bir yuva yapmış.
Bu yuva gökkuşağının renklerini andıran tüylerle süslü yavrularıyla dolup taşmış. Yuvanın ucunda gökyüzüne açılan küçük bir delik varmış. Her sabah bu delikten anka kuşunun yavruları sırasıyla uçar, gökyüzünde zarifçe süzülürmüş. Onların parlak renkleri ve melodik cıvıltıları masal diyarının her köşesinde duyulur, insanların yüreklerini neşeyle doldururmuş. Kral sık sık bu büyüleyici manzarayı izlemek için dağa çıkar, anka kuşunun huzur ve mutluluk dolu yaşamını görmekten büyük keyif alırmış. Böylece masal diyarında hayvanlar, doğa ve insanlar arasında mükemmel bir uyum var olmuş. Anka kuşunun yuvadan göğe uzanan uçuşu bu uyumun en güzel simgesiymiş. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Ben bunun aynı şekilde şeysini de yaptım seramikten.
Onu da gösterelim. Var mıdır burada?
O- Onlara getiremedim.
Ha, getiremediniz.
Başka bir sergide şu anda yayınlanıyor. O şekilde yani.
Bir dahaki sefere inşallah.
Evet.
Neden anka kuşu peki?
Anka kuşu ve şahmaran e, hiç kimsenin bilmediği, herkesin kendine göre tasvir ettiği yani şekiller. Ben de bunların mis, mis, evet, ben de onu kendime göre yorumladım.
Mistik, mistik bir duruşu var aslında.
Aynı şekilde şahmaran onu da yorumladım.
Evet.
Onlara ben ekstra kahramanlar ekleyerekten daha hikaye şeklinde oluşturuyorum.
Genelde mistik figürleri mi ele alıyorsunuz?
E, tamamen o şekilde.
Hı hı.
Zaten e, antik dünya benim atölyemin ismi de.
Çok güzel.
Sadece an, yani bu dünyayla değil, hayal dünyası, antik dünya bu şekilde yani. Hı?
Evet, yaratıcılıkla.
Evet, evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz samimi bilgiler için. İzleyicimize bir tavsiyeniz ya da mesajınız olur mu?
Tabii ki olur. Herkesin e, bir şeyle uğraşmasını isterim yani. Kurslara gitmesini isterim. Seramik kurslarına.
Evet, size de ulaşabilirler aynı zamanda.
Şimdi Kütah evet, Kütahya'da da zaten bizim sanat merkezimizde yirmi beş tane değişik dallarda hocalar var. Her şehirde var bu. Her belediye ilgileniyor.
Evet.
Herhangi bir belediyede meraklar başvurabilir yani.
Sizin yerinizin ismini de belirtmek isterseniz buradan izleyicimize duyuralım.
Kütahya Kütahya Kent Konseyi Sanat Merkezi mesela bizim orası.
Kütahya'da Sanat Merkezi.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim çağırdığınız için.
Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, renkli kalın. Hoşça kalın.